Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. El Fettah. El Fettah, nimet ve azap kapılarını açan demektir. Hüküm sahibi anlamındaki hakime de Fatih ve Fettah denilir. Çünkü o, verdiği hüküm ile iki hasım arasında kapalı meseleyi açıklığa kavuşturmaktadır. Hak, kıyamet gününde kulları arasında hüküm verendir ve o, kullarının yaşama sebepleriyle ilgili kapalı işlerini açandır. Böylece Hak, fakiri zenginleştirir, sıkıntıyı giderir, dertliyi ferahlatır. Dolayısıyla Hak, müminlerin kalplerine marifet nurlarını, günahkarların üzerine ise marifet kapılarını açar. Hakk'ın inayetiyle bütün kapalı şeyler açılır. Hidayetiyle her müşkül iş çözümlenir. Bilinmelidir ki bu ismin hükümlerine ait fetihlerin 3 derecesi vardır. Bunların ilki isimlerin ilmidir. Bu ilim Hz. Adem Efendimizin tahsis edildiği ilimdir. Rabbin Adem'e isimleri öğretti.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Bakara suresi 31. ayet. İkincisi ise zevklerin ilmidir. Bu velilere mahsus ilimdir. Üçüncüsü ise Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e verilmiş Cevamiül Kelim'dir. Bununla Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilahi sırların ve ilimlerin derecelerini açmıştır. Nitekim Hz. Adem Efendimiz vasıtasıyla da beşeri derecelerin mertebeleri açılmıştır. Buna göre perdeli mazharların isimlerinin ilmini ve dillerin farklılıklarını idrak Hz. Adem Efendimiz'e, isimlendirilen şeylerin hakikatlerini ve ilahi sırların nurlarını müşahedenin ilmi de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e mahsustur. Hz. Adem ve Hz. Peygamber Efendilerimize ait bu iki mertebenin ortasında ise hal ve zevk ilimleri bulunmaktadır.
Bu ilimlere tarikat ehli tahsis edilmiştir. Bu insanların ilimlerinin nihayeti yoktur. Bunun nedeni ilimlerinin konularının nihayetinin olmayışıdır. Bu zevk ve hal ilimlerinden birisi, kulun hallerin ilahi hikmete uygun başkalaştığını görmesidir. Kulun ihtiyaç halinde Allah'a tevekkül etmesi, sıkıntı çekmeyişi, Allah'ın koruması sayesindeki iç huzurunun bir sebep sayesindeki huzurundan daha büyük olması da söz konusu hal ve zevk ilimleri arasındadır. Bu huzurun daha büyük olmasının nedeni, kulun ilahi vaadin doğruluğunu ve ilahi korumanın afetlerin ulaşmasını engelleyeceğini bilmesidir. Halbuki kulun bel bağladığı vasıtalar kendisine afetlerin ulaşmasına engel olmayabilir. Binaenaleyh, Hakk'ın bu müşahede kapısının açılmasını tahsis ettiği kimse, elem ve afiyetini gideren bir sebebe bağlanan kimseden daha yetkin zevk sahibi ve daha dingindir. İşte bu iki derece arasındaki berzahın açılması ilmindendir. Bunlardan birisi de Hakk'a hak ile muhtaçlık ilminin açılmasıdır. Bu şöyle gerçekleşir. Hak, kulunu isimlerin sırlarına muttali kılar. Bunun neticesinde kul şunu görür. İsimlerin varlıklarda tesire muhtaç olmaları, eserin varlıklarda zuhur etmesine muhtaç olmalarından daha büyüktür. Çünkü eserlerinin zuhurunda isimler kibriya, sultan, izzet ve mecd sahibidirler. Mümkün ise böyle değildir. Mümkün, eseri kabul etmede çok önemli bir tehlike üzerinde bulunmaktadır. Bunun nedeni şudur. Mümkün, isimlerden eseri kabul etmekle yarardan çok zarar görebilir. Bazen ise zarar ve fayda eşit halde bulunabilir. Az ya da çok zarar ve elemden bütünüyle kurtulmuş hiçbir mümkün yoktur. Nitekim bir şahıs belirli bir vakitte nimetlenir, başka bir vakitte elem duyar. Sabitlik halinde insan sürekli değişmeden ve başkalaşmadan kurtulur. Bunun nedeni başkalaşmanın nedeni olan varlık terkibinden soyutlanmasıdır. Çünkü sabitlik halindeki elem, elem duyanın aynındaki elem değildir. Aksine elem sahibi, aynındaki sabitliğiyle lezzet duyduğu gibi elem de elem sahibindeki varlığıyla lezzetlenir. Mahal ise onun varlığıyla elem duyar.
Hal ve mahal kendi sabit aynlarında bulunmaktadırlar. Bu durumda aralarında tesir ve teessür ilişkisi olmadığı için ne elem ve de ne de lezzet söz konusudur. Bunun nedeni şudur. Sabitlik basittir ve onda hiçbir şey başka bir şeye dayanmaz. Varlık ise mürekkeptir. Dolayısıyla bir hamilin bir de mahmulün bulunması gerekir. Buna göre mahmulün hamilin varlığındaki mertebesi nimetlenende sabit olup olmamadaki durumu gibidir. Hamil ise böyle değildir. Çünkü o kendi mizacının hükmüne bağlıdır. Şayet mahmul hamilin mizacına uygun ise hamil onunla lezzetlenir. Buna karşın mahmul hamilin mizacına zıt ise hamil mahmul nedeniyle elem duyar ve zarara uğrar. Bununla beraber insan basit olması nedeniyle kendi sabitliğinde muhalif olanın kendisine ilişmesinden uzaktır. Bu nedenle yokluk halinde kalması kendisine daha sevimli gelir. Çünkü o bu mertebede elemin tadını tatmaz. Şayet bu mertebede elemin aynı kendisine eşlik etse bile ünsiyet ve lezzet verme şeklinde eşlik eder. Böylelikle bu müşahede sahibi şunu kesin olarak öğrenmiştir. Ayan isimlerden daha az muhtaçtır. Bu ilahi isimlerin en ince sırlarından birisidir ve bu ilim evtadın ilimlerinden birisidir. Bunlardan birisi de hüviyetin alemin cüzlerine sirayet etmesi ve alemdeki her şeyin Hakk'ın hamdini tesbih etmesi itibariyle hakikatinin alemde bulunan şeylere zuhur etmesinin bilgisidir. Kime bu müşahedenin kapısı açılırsa, alemde natık olan her şeyin konuşması kendisine açılmış olur. Bu nutuk ister övülen, isterse de zemmedilen nutuk olsun, herkes Allah'ı tesbih etmektedir. Lanet okumadaki sövgüye varıncaya kadar her nutukta Allah'a bir sena vardır. Böylece bu müşahedenin sahibi bir insanın başka birisine sövdüğünü ve ona lanet okuduğunu görür. Halbuki o kendisini duyan muhakkike göre fettahlık mertebesini tesbih etmektedir.